Evet, Minecraft'ta yine bir güncelleme gelmiş. Yeni ne eklediler acaba, çok merak ediyorum. Yani aslında çoğu şey aynı görünüyor şu anda. Ya da birkaç şey hariç olabilir. Güncelleme notlarını okumadım aslında, o yüzden ne eklediler tam bilmiyorum. Aa tamam, bu yeni bak. Oyunu dengelemek için ağırlık sınırı koymuşlar galiba. Baya zekice aslında ya. Yalnız oyun zorlaşırsa madene bile inemeyiz, haberiniz olsun. Neyse şimdilik biraz biz takılalım, bakalım farklı hissedecek miyiz? Boş bir güncelleme de olabilir sonuçta. Odun toplamaya başlayayım bari, bakalım ne olacak. Ha, yani envanterime blok aldıkça ağırlığım da artıyor galiba. Her bloğun ağırlığı aynı mı ki acaba? Aa, blokların ağırlıkları da farklıymış. Bayağı sevdim bunu aslında çünkü artık önemli olan eşyaları taşımak için çöpleri envanterimden atmam gerekecek.
Look at this dude.
Tamamdır, aslında bayağı hızlı gelişiyoruz ya. Ağırlık sınırı hiçbir şey etkilemedi şu ana kadar. Bir dakika bir dakika, bunları niye alamıyorum? Ne? Ağırlık limiti nasıl bu kadar hızlı doldu ya? Abi envanterim bomboş neredeyse. Yani şimdi bu eşyaları atmam mı lazım ki? Ama bunların hepsi önemli sonuçta, şimdi atamam ki bunları. Ne yapacağım ki? Belki seni atabilirim ama. Şunları da geri alayım. Galiba şimdi bir sandık yapıp eşyaları oraya atacağım. Daha evim bile yok aslında ama oyun böyleyse kuralına göre oynamam lazım. Tamamdır, bunu da hallettim. Madene inebilirim şimdi. Abi envanterim yine mi doldu? Böyle sürekli inip çıkacağım herhalde. Böyle iş mi olur yani, çok sıkıcı. Ve yine doldu. Ve yine. Oho, obsidyen ne kadar ağır olabilir ki yani. Bayağı sıkıldım şu an oyundan. Bu limiti artırmanın bir yolu yok mu ya? Güncelleme notlarına yazmışlardır belki ama bir oraya bakayım. Aslında evet, cidden limiti arttırabiliyormuşuz da. Demir golemi yemek ne demek onu anlamadım. Çok saçma. Neyse, köy buldum bir tane. Dua edelim de demir golem beni uzaya yollamasın. Ey uzun adam, ne haber? Demirinin tadına baksam çok kızmazsın değil mi? Tamam, galiba yeme modunu açmak için bir tuşa basmam lazım. Aha, buldum galiba. Bir dakika, ne? Tamam. Ey, işe yaradı. İyi bari envanterim dolmuyor artık. Ama biraz boyut olarak büyüdüm galiba. Da değer bence ya. Oh be, sonunda ya. Az kalsın oyundan çıkacaktım yani, o kadar sıkılmıştım. Bir dakika, ne? Buraya niye sığmıyorum ki ben? Aa, hitbox da büyüdü tabii. Bu baya kötü oldu ya. Ay bu ne, çok kötü ya. Merdivenleri genişletmekle mi uğraşacağım bir de ben? Oynamıyorum ben ya. Şu köylülerle uğraşacağım, daha eğlenceli. Hey, ne haber bro, nasılsın? Oh, afiyet olsun. Kaçmayın ya, arkadaş olacağız alt üstü. Niye kaçıyorsunuz? <laughs>